Evet arkadaşlar. İnekleri böyle bu tarafa doğru yaptım. Şimdi bizim canilerden bir tanesi geliyor. Cani cani. <laughs> Bu cani geliyor cani. Kamerayı çevirebilecek miyim? Çeviremedim. Şöyle yapalım. Bizim caniyi böyle çevirelim. Cani geliyor cani. <laughs> Cani cani. Gel küçük cani. Ola. Cani cani. Cani. O cani. Benim cani geldi cani cani. <laughs> Oy seni yerim Bobby. Küçük cani. Benim canilerden biri geldi cani. O sana kurban olalım. Kartolum. Cani cani. Bobby can. Bobişim. Cani can. Diğerleri nerede kalmış diğerleri? Hı? Onlar gelmedi mi? Cani can. Güneş gözüme vuruyor. Bobişim. Pşe, pşe, pşe. Gelin ulan. Neredesiniz siz? Geridekiler. Gelin. Pşe, pşe. Aha, aşağı doğru suya gitti. Suya mı gidiyor? Yok, geriye gitti. Arkadaşlarını arayacaktı. Bobişkom. Mali cani. Cani cani. Kubani. Mali. Bubi. Bubi can. Mali can. Seni yerim Bubi. Minnoşkom minnoş. O kurban olayım sana. <laughs> Susamış, su içecek o. Hadi git bakalım su teknesine doğru. Hadi git bakalım. Bu da gebe. Bakalım. Sanırım Mart Nisan gibi doğuracak. Yok, Mart'ta doğuracak. Nisan'da gebe kaldı. 11 ay gebelik sürüyor. Şey!